Merhaba arkadaşlar. Berke Terraria'da Bosslarla Pataklaşmaca. Yanımda bir arkadaşım var. Hatta kankam. Yine konuşacağım ben.
Evet. Konuşacağım.
Hiç konuşasım yok gibi.
Şimdi Wyvern denilen bir boss'la kapışacağız. Şöyle yazıyordu galiba.
Aynen.
Bu boss hard moda geçince geliyor. Aha, melek geldi.
Al işte ya.
Hard moda geçince geliyor. Hard mod nasıl geçiliyor? Altınızı bayağı kazınca böyle cehennem gibi bir yer geliyor ve orada şeytan gibi yaratıklar var. Bunların ismi demon. O demonlar bazen elinde böyle put gibi bir insan putu gibi bir şey taşıyorlar.
Göstereyim, dur, chest'te vardı.
Bunu bir dakika, bunu lava atınca bizim oyuna başladığımızda ilk rehberimiz oluyor. O rehberimiz ölüyor ve boss geliyor. Boss'u kesince hard moda geçmiş oluyoruz.
Evet bu.
Evet, o hard moda geçince de oyun daha zorlaşıyor. Şu anda bizim ikimizin de üstündeki en güçlü set ama aşağıdaki yaratıklar gene güçlü bir şekilde vuruyor.
Pek kasmadık.
Hadi gel Wyvern boss'unu çağıralım.
Bu da gelse.
Ha, yukarı çıkınca geliyor. Bazen geliyor, bazen gelmiyor keyfiye.
Evet.
Yani bekletiyor bazen. Şöyle biraz daha ben bunu yükselteyim, bekle.
Evet. <laughs>
Adam şey düştü lan, tüy.
Para.
Kaçtan götürüyor ya bu bir?
Evet.
Ben bunları kastetmiyorum. Yukarıdakiler çok az vuruyor ama aşağıdaki içinden bir tane Soul of Light düşen yaratıklar var. Onlar aşırı vuruyor. 40-50 vuruyor ve çok zor ölüyor.
Galiba geldi, sanki burnunu gördüm.
Ne burnu.
Hakikaten.
Ah, şimdi gelecek büyük ihtimalle. Şöyle inelim. Lan niye gelmedi hala?
Biraz daha şey yap. Yukarı çıkart onu.
Canı gelmek istemiyor.
Kahve içsin. Bir bakıyoruz 6 tane.
250 tahtadan 66 tane kaldı artık.
Gel artık be ya. Kahveni bırak ya. Kafam.
Hala gelmedi.
Ha işte.
Belki sen videoyu durdur bence, gelince başlat.
Yok boşa. Görsünler ne kadar bekletiyorlar.
Bayağı uzun sürecek video senin yüklemen açısından.
Yo. Ah be. Dünya sonunu tutabilsek var ya.
İlla bana yukarıda mekan yaptıracaklar. Geçen Survival'daki gibi.
Aynen. Allah.
Para için sağ ol.
Uy.
Evet, yukarı çıktıkça yer çekimi de azalıyor. Gerçekte olması gerektiği gibi. Yani Ay'a gitmiş gibi oluyor. Daha yavaş düşüyorsunuz.
Mesela şöyle.
Daha yükseğe zıplıyorsunuz.
Uhu. Uy. Sen canını sıktın.
Oha. Aha geldi.
Geldi. Evet arkadaşlar bu.
Aa, taramalıyla girelim şuna.
Gel gel biraz aşağı çıkık. İlla bana geleceğim. İlla bana mı gelmek zorundasın? Oha.
Kafası bende uçuyor hala.
Aynen. Ona la.
<laughs> Evet, içinden Soul of Light denilen bir tane madde düşürdü.
Yere at bakalım görsünler.
Havada duruyor.
Dur. Ona lan.
Ama sen aldın. Ama bir tane çak ona, sen <laughs> gidiyor.
Hala kafa var. Heh. Çekil göstereyim. Arkadaşlar 10 tane bundan çıkıyor. Çok güzel duruyor. Alamadım. Hı.
Evet, bugünkü boss pataklamacadan bu kadar.
Evet. İyi günler. İyi günler.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.